Merhabalar arkadaşlar. Bu defa bir Rusça hikaye, küçük bir pasaj çevirelim istedim beraber. Herhangi bir gramer değil, gramer anlatımı değil. Birazcık orta, birazcık ortadan biraz ileride seviye diyebiliriz. Amacım kulağınıza Rusça çalınması, kelimelerin telaffuzu göz ve kulakla birlikte olması. Bazı yerlerde de tabii altını doldurmak gerekse bu şekilde anlatılsa havada kalacak olsa bile gramer konularına da ufak ufak değinip geçeceğim bazı yapıların içerisinde. Bu Rusya'daki mevsimler, oradaki giyim kuşamla alakalı şu şekilde görsellerle de destekli üniversitenin kitabından alıntı, kısmen kültür, aslında da bir okuma egzersiz pasajı. Evet, başlayalım. <clears throat> В России четыре времени года. В России, Rusya'da четыре времени года. Dört mevsim. Rusya'da dört mevsim, yani Rusya'da dört mevsim vardır gibi düşünebiliriz burayı. Весна, лето, осень и зима. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Для студентов из Африки это необычно. Для студентов из Африки, Afrika'dan olan, Afrika'dan öğrenciler için это необычно. Bu pek de genel değil. Yani необычно genel olmayan, sıradan olmayan. Обычно genel, необычно genel olmayan. Для için bağlacı, kendisinden sonra 2 numaralı падеж, родительный падеж kullanıyoruz. Для кого, для чего. Студенты, öğrenciler kelimesinin 2 numaradaki çekimlenmiş halini görüyoruz. У меня есть друг. Benim bir arkadaşım var. Его зовут Jengo. Его зовут Jengo. Onun adı Jengo. Он живет на юге Китая. O yaşıyor güneyinde Çin'in. O Çin'in güneyinde yaşıyor. На юге кого чего. Burada da yine родительный падеж görüyoruz. Kitay, Çin, краткое i harfiyle bitiyor. Чего olması sebebiyle yine 2 numara, 2 numaranın yeteneklerinden biri olan sahiplik tamlamasını, belirtili isim tamlamasını görebiliyoruz burada. У них тоже нет зимы. У них тоже нет зимы. Onlarda da kış yok.
Мы приехали в Казань без теплой одежды. Мы приехали в Казань без теплой одежды. Biz geldik Kazan'a. Мы приехали куда? Nereye? Kazan'a. Без чего? Без sız, siz. Ön edatı. Neysiz? Yine без кого, без чего. Теплой одежды. Sıcak tutan kıyafetler. Yani kalın kıyafetsiz geldik Kazan'a. Но скоро зима, будет идти снег и будет мороз. Но скоро, ama pek yakında kış, kış kapıda gibi çevirebiliriz. Будет идти снег, kar yağacak, и будет мороз, don olacak, aşırı soğuk olacak. Мы все время думаем об этом. Мы, biz, все время, her vakit, her an, думаем, düşünüyoruz. Об этом, о ком, о чем, ne hakkında, bunun hakkında. Biz her daim bunun hakkında düşünüyoruz. В прошлое воскресенье мы попросили нашего русского друга Антона помочь нам купить теплые вещи. В прошлое воскресенье, когда sorusunun cevabı ne zaman? Geçen pazar мы попросили, biz rica ettik. Попросить кого? Türkçemizde kimden rica ettik? Rusça'da kimi rica ettik? Rusça'da bizim için çok nadir olacak, şaşırtacak isim tamlama, fiil çekimleri. Bu da onlardan bir tanesi. Bizi çok nadir şaşırtacak. Diğer Rusça videolarımda söylemiştim. Çekimlerimiz benzer ama yaklaşık bir 10-12 tane fiil var ki aynı halde çekilmiyoruz. Aynı ismin halinde çekilmiyoruz. Mesela biz dendan rica ederiz. Rusça'da кого rica ediyoruz. Kimi rica ediyoruz. Bunların hepsine Türk'ün Türk'ü anlaması için birer kılıf bulacağız. İnşallah o şekilde anlamaya çalışacağız ama попросить кого diye düşünebilirsiniz. Yani kimi rica etmek. Ney hakkında rica etmiş? Devamına da ha pardon. В прошлое воскресенье мы попросили нашего русского друга Антона. Biz bizim Rus arkadaşımız Anton'dan rica ettik. Hemen bir infinitif fiil kullanıyoruz. Neyi yapmasını rica ettik diye. Buradaki помочь fiili yardım etmesini bize, нам bize, купить satın almak, теплые вещи sıcak tutan eşyalar. Yani toparladığımızda tabii ki İngilizce'de de ben genelde çevirilerimizde bu şekilde yapıyoruz. Rusça'da da önce tarzanca yani soldan sağa onların istediği şekilde, ondan sonra kendi Türkçemizle ki bu bir şekilde daha iyi oturmasını sağlıyor açıkçası.
Yani geçen pazar biz Rus arkadaşımız Anton'dan bize sıcak tutan eşyalar satın alması konusunda yardım ricasında bulunduk diye en son Türkçemizle, yani Türk'ün Türk'e aktaracağı şekilde bu çeviriyi yapabiliriz. Unutmayalım öncelikle İngilizce'de Rusça'da da onların istediği gibi çevirelim. Bırakın mantıksız olsun. Türk böyle demez biliyorum. Yani geçen pazar biz rica ettik Rus arkadaştan yardım etmek bize satın almak. Bu demiyoruz tabii ki böyle ama bu aşamadan da geçirin lütfen kendinizi Rusçadan Türkçe'ye, İngilizceden Türkçe'ye çeviri yaparken. Ki Türkçeden çıkış yaparken de bu tarz çeviri içinizde faydalı olacaktır. Антон сказал нам, что в Казани одежду можно купить в больших магазинах и на рынке. Anton dedi ki bize в Казани, Kazan'da, bakın buradaki в Казани 6 numaralı падеж, Kazan'da 3-4 satır yukarı bakarsanız в Казань, Kazan'a. Aynı Türkçemizde bizi şaşırtmayacak demiştim. İsmin halleri Rusça bizim anlamamız konusunda çok yardımcı olacak ve çok nadir bu konuda bize istisna yaşatacak. Антон сказал нам, что в Казани одежду можно купить в больших магазинах и на рынке. Anton bize dedi ki Kazan'da <clears throat> kıyafetleri büyük marketlerde ve pazarda almak можно, mümkün. На рынке можно купить дешево, но дешевая одежда не всегда качественная. На рынке, pazarda можно купить дешево, ucuz almak mümkündür. Но дешевая одежда, ama ucuz olan kıyafet не всегда качественная. Her zaman da, не всегда, her zaman da, всегда her zaman, не всегда, her zaman da, şimdi bir sonrakini olumsuz yapacağım. Качественная. Качественная kaliteli ama не всегда качественная kaliteli olmayabiliyor her zaman. В магазине одежды хорошее качество и хороший выбор. Markette, hangi markette? В магазине чего? Elbise marketinde, kıyafet marketinde хорошее качество, iyi kalite и хороший выбор. İyi seçim, но может быть дорого. Yani kıyafetleri pazarda değil de markette almak iyi kalite, качество, iyi seçimler, iyi alternatifler, seçenekler sunduğu gibi но может быть ama belki de olabilir дорого, pahalı.
И мы пошли на центральный рынок, который находится на улице Московская. И мы пошли ve biz gittik на куда? На центральный рынок, merkez pazara. Hangi merkez pazara? Bu kator köküyle olan Rusça'da, İngilizce'deki relative clause gibi which, who gibi düşünebiliriz. Bunların da bir kere sıfat olduğunu bilelim. Çekimleri ileride söylerken daha rahat ederim size destek olma hususunda. Который находится на улице Московская. Moskova adlı sokakta, Moskova sokağında bulunan merkez parkına, özür dilerim, merkez pazarına мы пошли, biz gittik. Это не очень далеко от университета и улицы Баумана. Это не очень далеко. O çok da uzak değildi. От университета, üniversiteden. Üniversiteden и улицы Baumana. Bauman adlı sokaktan ve üniversiteden çok da uzak değildi. Мы понравилось на рынке. Sergi, pazar bize hoş geldi. Bakın bu da belki bize istisna olabilecek bir yapı. Biz bir şeyden hoşlanıyoruz. Rusça'da bir şey birine hoş geliyor. Aslında bu bana hoş geldi, bu benim hoşuma gitti de diyebiliyoruz. Rusça'da genelde duygu durumlar 3 numaralı дательный падежle çekiliyor. Bana hoş geldi, benim için kolay, bana soğuk. Yani duygu durumları kamu, kime olarak düşüneceğiz. Bu yola gireceğiz zaten. Bu bir diğer videolarda da söylediğim gibi biz ne derizden ziyade o yabancı dilde onlar nasıl der. O yabancı dili konuşmaya başladığımızda onların tabiri caizse kıyafetini giyeceğimiz için üzerimizde çok da kötü durmayacak. Onlar gibi düşünmemiz lazım. Yoksa her kelimeyi zaten sözlükten bakıp Türkçe'ye çevirsek ne Rusça ne İngilizce ne Almanca konuşmuş sayılmayız. Bir çeviri yapmış oluruz hissiz bir şekilde. Dolayısıyla biraz onlar ne der, biraz biz nasıl döndürürüz ve bu şekilde dil ortaya çıkmış oluyor saygıdeğer arkadaşlarım. Мы понравилось на рынке. Pazar bize hoş geldi. Yani biz pazardan hoşlandık. Там много людей, можно все купить и можно торговаться. Orada там много людей, çok fazla insan, можно все купить, her şeyi satın alabilir, можно торговаться. Pazarlık yapabilir, торговаться. Мне понравилась большая теплая шапка-ушанка. Мне понравилось, bana hoş geldi. Большая теплая шапка-ушанка. Şapka uşanka şu aşağıdaki Kalpak dediğimiz şapka uşanka kulakları örten şapka kültürel giysilerinden. Bana hoş geldi bu kalpak diyelim. Benim hoşuma gitti. Она стоила недорого и была мне как раз. Она стоила, o ediyordu, o tutuyordu, стоит, недорого, pahalı değil. Yani o pahalı tutmadı. И была ve oldu. Мне как раз, bana tam. Yani o çok pahalı değildi ve bana tam oldu. Как раз bir bedensel anlamda, bir uyum anlamında tam tuttu gibi düşünebiliriz. Hemen yanında da zaten iki negatif arkadaşı var. Ни мала и ни велика. Ne küçük ne de büyük. Ni, ni gördüğünüz takı ne öyle ne böyle manasında bir bağlaç. Еще я купил кожаные перчатки и вязаные варежки. Dahası ve biraz daha я купил ben satın aldım кожаные перчатки deriden eldivenler и вязаные варежки. Перчатки eldiven bizim bildiğimiz beş parmaklı, варежки вязание yünden örülmüş örme. Gördüğünüz gibi dört parmağı ayrı, bir parmağı ayrı kapatan, genelde Ruslar bu eldiveni kullanır. Çünkü dört parmak birbirine yapışık olduğunda birbirini ısıttığını düşünürler ve genelde çocuklara şu şuralarından ve şuralarından ipi montun içinden geçirip boyunlarına asarlar ki kaybetmesinler diye, hatta büyüklerde bile o ipin kullanıldığını gördüm. Варежки нужны, если будет очень холодно. Варежки нужны. Yani bu eldivenler lazım. Если будет очень холодно. Eğer çok soğuk olacaksa. Yani çok soğuk olduğunda bu tür eldivenler lazımdır. И еще я купил шерстяные носки, потому что русские говорят. И еще ve dahası ve ayrıca я купил шерстяные. Шерстяные yünden. Шерсть yün, шерстяные onun sıfat hali. Yünden носки çoraplar da aldım. Потому что çünkü русские Ruslar говорят derler ki держи ноги в тепле. Держи ноги в тепле. Aslında bizde de var bu. Ayağını sıcak tut, başını serin deriz. Rusların da böyle bir atasözü var. Держи tut, ноги ayaklar, в тепле ılıkta, sıcakta. Ayaklarını sıcak tut yani. А покупать куртку и зимние ботинки я пойду в торговый центр «Кольцо» или «Мега».
Ve mont ve kışlık botlar satın almaya я пойду, ben gideceğim. В торговый центр, alışveriş merkezine, tırnak içinde gördüğümüzde isim olarak hangi alışveriş merkezi? Özel isimler bunlar. Кольцо, marketin adı, Mega, или burada ya da bağlacı veya Mega, yani mont ve зимние ботинки, kışlık botlar almak için Кольцо ya da Mega adlı alışveriş merkezine gideceğim. Umarım küçük bir hoşluk, biraz fayda, birazcık da kulağınızda, asıl amacım Rusça çalınıp dönmesiydi. Faydalı olmuştur, faydalı olacaktır umuyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah görüşmek dileğiyle.